Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz için niyetlendik ve geneldir, topludur hepiniz için. Her birinize bir şeyi var. Ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun. Fincanınızı size gösteriyoruz, siz de görebilirsiniz. Ve gösteriyoruz arkadaşlar. Hepiniz niyetinizi tutun. İçinizden bir şey varsa dileğinizi de söyleyebilirsin. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Falcı Anne YouTube'da arkadaşlar hepinizi seviyorum. Çok hayırlı siz de görüyorsun. Bir hayırlı bir kapı önünüzdedir. Bu hayırlı kapı size mutluluk getirir. Burada bir yıldız var ama o yıldız çok parlayacak. Çok mutlu olacak. İki kişi arasından bir görüşme, konuşma var. Kocaman bir balık var. Ve bir yerden bir yere, biri ayrı bir yerden geliyor, biri ayrı bir şehirde. Ama bir yerden buluşması, konuşması olacağını gösteriyor. Hayırlı kapılarınız açıktır, yolunuz açıktır. Hayatınızda bir işiniz ertelenmiş. Bu iş artık e, on vade ile olacağını gösteriyor. Belki saat ondadır, belki on gündür. Bir haber gelecek size arkadaşlar. Bu haber geldiği zaman çok rahatlayacaksın. Bir de bir erkektir, ne çalışmak içinden geliyor, ne bir şey yapmak içinden geliyor. Böyle bir kendisi de bilmiyor. Yorgun, e, kıpırdayamıyor bir durumlar var bunda. Ve bu kişi bir para eline geçecek, merak etmesin. Biraz sanki işi durgun olmuş, çok üzülmüş. Ama bu iş yeniden başlayacak. Ve dört kızı olan bir kadın, bir de erkek çocuk isteyen biri var. Belki beni dinliyor, belki dinlemeyecek, ne zaman dinleyecek. Allah'ın izniyle iki erkek çocuğu da olacak. Çünkü kadıncağız sıralanmış, küçük her sefer demiş bir erkek çocuğum olsun, kız olmuş. Erkek çocuğum olsun, kız olmuş. Sonunda erkek çocukları olacak, hem de iki tane. Genç bir bayandır. Çok erken de evlenmiş arkadaşlar. Yani fazla değil, yani zaman da yok yani. Bir hafta tatil oluyor, bir yere gideceksin. Uçak biletini kesmişsin. Bir yolculuk yaparsın. Birisini o kadar seviyorsun ki diyorsun bu sefer de sesini duyayım, başka bir şey dünyada istemiyorum. Sesini duyacaksın. Kalbini ona böyle muhurlamışsın. Hafifleme var canım. Ama kısa yakın bir haber alacaksın.
Kısa yakın o haber sizi çok hafifletecek. Çok büyük bir bereket evinize geçiyor. Ve buradan emir almak nefret ediyorsun. İstemiyorsun. Ve diyorsun kimseden emir alamam. Böyle değişik bir durumda. Ev isteyenler ev alacaklar dörtlü vade ile. Buradan bir erkek sanki elli beş yaşında, biraz boylu moylu böyle güçlü yani. Ama çok üzgündür. Tek başına sanki bir çarşıdan gidiyor. Kimseyle ne konuşuyor, üzgündür. Ya borçludur ya bir sıkıntısı var. Buradan sanki bir deniz kenarında dalgalar sizi vuruyor. Ve iki kişi birbirine sarılmış, çok birbirini özlemiş. Bir bayan, bir erkek, her ikisi de uzun boyludur. Yani ikisi de boyları var. Yani bir kavuşma, bir görüşme, bir yerden birbirini görmek görünüyor. Bir bayandır sanki bir buket çiçek elinde ama sevdiğin kişiyi bekliyor ama bir haber bekliyor, böyle durmuş sanki kapının önünde. Bir erkektir, iş yeri açacak ve Allah'ın izniyle market gibi ya da böyle ne bileyim bakkal gibi bir yerdir. Bereketli olur. Düşünmeden açabilirsiniz. Bir bayana o kadar yürümüş yürümüş isminden K harfi olan ya da su isminden hiç işi yürümüyor. İşini yani ne bileyim istediği gibi olmamış. Gene bir genç bir erkek böyle sanki bir bahçeli bir yerdedir. Gene birbirine sarılmışlar, birbirini sevgiyle aşklar görünüyor. Buradan bir erkek tek başına sanki kimse yok gibi. Aynı böyle hmm, ne diyeyim nereye benziyor? Eski zamandan biliyorsun vapur yeri, ee, yani Kadıköy'dür yani öyle bir yerdir. Sanki böyle bir tek başına sanki bir vapura biniyor ama çok dalmış. Haydarpaşa gibi bir yer doğrusu desen. Ama Haydarpaşa galiba faaliyete girmemiş, girmemiş daha. Yani bir erkek elinde hem sopa var hem kolundan bir çanta var. Genç biridir. Bir işe gidecek, bir iş yapıyor. Ya sıvacıdır ya da e, çünkü böyle değişik bir şey elinde var. İsminden V harfi var. E, bir bu genç e, inşaat işi yapıyor. Arkadaşlar bir fabrikada çalışacaksınız. Bir haber alacaksın. Bir sürü kişiler var. Siz de bu, bu fabrikada çalışacaksınız. Yani sanki bir şeyler hepiniz böyle sıralanmışsın, diziyorsunuz. Ya da öyle bir yerde çalışıyorsunuz. Nedense iki kişi karşı karşıya konuşursunuz. Böyle birlikte e, ama bu iki kişi kadındır, erkek değil. Birbirine derdini açıyorlar.
Buradan elini bağlamışsın, kolunu bağlamışsın ve oturmuşsun. Bir kızdır, saçları kıvırcık ve çok güzeldir ama saçı darmadağın, duman. Bir avukattır, o kadar düşünüyor, taşınıyor, yapıyor, çiziyor, yırtıyor. Bir türlü sanki birisini hapiste kurtul- kurtulması için bir türlü sanki çaresini bulmuyor. Çünkü evrak eksikliği var. Bu evrak eksikliği bulursan çıkar. Bir de gurbete giden bir erkek var. Sanki bu üç çocuğu var. Gelip ilk eşine sarılıyor. Onu yanaktan öpüyor. Bu bayanın sanki sırtından bir çocuk var. İki çocuk da böyle yürüyor, babasına sarılmışlar. Gelecek gurbetten, sizin gurbetten bir sevdiğiniz varsa gelecek. Ama buradan gördüğüm kadar da his, hislerime göre konuşuyorum. Bir ayrılma var. İki kişi ayrılacak. Dört vade ile bir ayrılık, bir yuva yıkılması görünüyor. Yani bir ayrılık başlamış. Biri sizi bekliyor böyle kucak dolu, böyle kucağına almış, açmış sizi bekliyor ve balkondan izliyor ne zaman geleceksin. Erkektir bu. Bu kadın değil yani diyeyim size. E, doğrusu bir de yürüyorsun sanki böyle ne diyeyim size, yokuştur, yokuşa tek başına yürüyorsun, bir yere gideceksiniz. Önünüzde bir yol var yani yürüyorsunuz. Yokuşlar, sıkıntılar gideceksin, bitecek. Buradan oturmuş bir bayan başı kapalı, üstü e, kapalı etek giyiyor bluz üstünden. E, bir ateşin önünden oturmuş sanki şumina gibidir. Ama çok dertli, çok sıkıntılı. İsminden bununki de K harfi olan ya su isminden yani isminden K'dır. K arkadaşlar. Buradan eviniz biraz darma duman, her şey ortalıktan bırakmış, sanki terk edilmiş bir ev var. Yani bu evden bir e, erkek bir kadın birbirini terk etmiş, darma duman görünüyor. Bir kapı açılıyor önünüzden. Yavaş yavaş bu basamaklara çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Bir gelin bir damat. Önce sanki böyle kapının önüne getiriyor, kimse gelmeden kuaförden çıkarıyor. Bir konuşma olacak. Üç tane ışık da bu ikisinin önündedir. E, bu damat uzun boylu zayıf biridir. Gelin biraz daha kısadır. Yaşlı biri eskiden böyle bütün evin reisiydi. Şimdi sanki kimse takmıyor. Ne kadar söylüyor bir şey demiyor. Elinden bir defterdir kitap var. Sanki onlara bir şey paylaşacak ya bir paylaşım paylarını verecek gibi bu erkek herkesi top, toplayacak bir toplantı gibi arkadaşlar.
Bir de bir evde haber bekliyorsun. Bu barışmadır. Bu güvercin damın üstündedir. Size haber getirecek dokuz vade, ayın dokuzu, yirmi dokuzu ya da dokuz ay dokuz gün olabilir. Birisiyle buluşmanız gerekiyor. Yağmurlu bir gündür, buluşacaksınız ama böyle ikiniz de sessiz, böyle hafif yağmurlu. Bir bayandır, hem ikiyüzlüdür hem de hiçbir şey farkına varmadan e, böyle size yağ da çekiyor. Yani bayandır ikisi de. Arkadaşınız, dostunuz olabilir. Bir yol var canım sizin önünüzde. Bu yol şimdilikten e, biraz sabır et. Kapalı. Kapalı çarşıya gibi, kapalı çarşı gibi bir yere gidiyorsunuz. Bir alışveriş, gelin alışverişi var. Arkadaşlar bir ışığınız yanıyor. Bu ışık Allah'ın izniyle bir mutluluktur. Bu mutluluk on vade ile önünüze gelecek ve çok da güzel. Ve bir ev sahibi olursun. Yani ev kuracaksın. Bir çatı içinden bir sevdiğin kişiyle birlikte olursun. Ama çok sizi beklemiş, emek vermiş. Bu emek aşağı kadar inmiş. Emeğin karşılığını da biri vermemiş. Bu bir genç kızımızdır. Üzgündür, çok üzülüyor ve tek başına sanki yürüyor. Nereye gidecek, ne yapacak? A harfi biri size misafir gelecek. İki çanta elinden, sevdiğinizdir, babanızdır, abinizdir, kardeşinizdir, erkektir. A harfi ya isminden ya su isminden size geliyor. Buradan P harfi olan biri saçları kır saçlı, güler yüzlü, kırk yaş üstüdür. Ve sanki bakıyor size, hem gülüyor hem sizi üzmüş, gelip özür dileyecek arkadaşlar. Ve biri de arkanı tamamıyla çevirmiş. Bu geneldir, herkes için bir şey var içinde. Bir bayan, bir erkek, bir gazinodur ya da lokantadır nedir? Bir e, sanki iki vade ile birbirine tartışıyorlar. Oradan biraz böyle kızacaklar ama gene bir anlıktır, gene barışacaklar. Ama orada bir sert tepki oluyor. Bir de bir dede sanki bir torunun ismini koymuş, yani kendin ismini. Bu torun sarışın kumral, kıza da benziyor, erkeğe de arkadaşlar. E, bu torun e, yani sanki tüm mirasını bu toruna bırakacak bu yaşlı erkek. Arkadaşlar bir şeytan var, bu uzun boylu, çok uzun boylu, esmere kaçan biri sanki şeytan gibidir. Bu şeytan önünüze çıkabilir ve dört vakitte size teklif edebilir.
Ve yüzünü güldürecek hafif bıyıklı ve gözleri renkli, çok böyle yüzü parlayan, saçları önüne geliyor. Bir erkek, bu kravat takan resmi biri ile tanışabilirsiniz. Çok da böyle delikanlı, rütbeli biri. Ve buradan hesap kitap yapan bir beyefendi var. Bu hesabını, kitabını bilmeye çalışıyor. Şirket gibi bir yerdir. Bir de bir anlaşma yapıyorsun, bir alım satım var. Yani e, sanki yeni iş açıyor ama olgun bir kişiden bir şey alıyor, tokalaşıyor. Bir de bir erkek babanın elini öpüyor. Sanki bu baba ya bir durum var ya bir yerden gelmiş ya da onun istediğin gibi bir şey yapmış ya da bir yolculuk yapacak. Böyle elini öpüyor. Bir de bir bayanımız, güzel bir bayan, boylu moylu oturmuş, sanki böyle dertleşmiş ve ağlıyor. Bir erkek başından beklemiş, onu barıştıracak, konuşacak. Yani birlikte bir konuşma olur. Kendini çok yalnız iki duvar arasında kalmış gibi hisleriniz var. Böyle hissediyorsun nedense. Bir de çok üzgünsün, sanki bir kapının önünde bekliyorsun birisini. Acaba gelecek mi gelmeyecek mi ya da bir iş kapısından da bekliyor. Bu kız da aynı senin gibi düşünüyor. Bu kız da senin için aynı öyle beklemededir. Her ikiniz de ego ve bunları ego yapmışsın. Ne sen gidiyorsun ne o. Vefat eden biri var. Allah rahmet eylesin. Böyle biraz durumu da kritik, yani nasıl diyeyim, mali durum sıkıntısı var. Bir erkekle görüşüp konuşacaksın. Bir masada yakınlık var. Elini tutuyor. Böyle herkes içinden sanki bir yemek yiyor. Hem de böyle bir elini tutup öpüyor. Bir de birisiyle tanışacaksın. Gene A harfi var. Onun da yarası var. Onun da başına çok şeyler gelmiş, acı çekmiş. Ama birbirinize çok uyumlu olursunuz. Ve birbirinizin derdini bileceksiniz. Birbirine sarılacaksınız. Buradan bir gelin var. Sanki böyle bu gelin çabuk o kadar gitmek istiyor ki fazlasıyla. Yani beklenmeden diyor hemen çabuk ben bu evden gideyim. Artık bu evden bıkmış, yani baba evidir nedir? Böyle bıkmış gibi görünüyor. Bir bıkkınlık gelmiş. Bir de biri burada namaz kılıyor. Erkektir, dua ediyor. Umarım duası kabul olur ve Allah'ın izniyle.
Kapınıza gelen bir erkek var, elinden dolu çiçekler var, hediyeler var. Size doğru geliyor. Kapıya gelecek, kapıyı açarsın, açmazsın. Belki birbirinden küsmüş olabilirsin, belki yeni geliyor, belki istemeye geliyor. Çünkü kutu da elinde var. Ama yalnız saçını çok güzel yapmış şirin bir bayan. Saçlarını yapmış, sanki böyle biraz öndelerini yapmış, yani biraz kıvırcık, ee, böyle dalgalı. Bir makyaj yapmış, birisini bekliyor. Bordo bir elbise giymiş ve gözü yoldadır. O kişiyi bekliyor. Umarım o kişi gelecek. Buradan da sanki böyle bu köprü alev ya alevlenmiş. Yani bir aranızda bir sorun olmuş. Bu sorunu çözeceksin. Yakın zamandan Allah'ın izni ile bitecek. Yani yedi günden ya yedi hafta ya yedi saat bu olay bitecek. Buradan şanslı bir döneminiz oluyor. Ve sanki böyle zarını atıyorsun, düşeşin gelecek. Ve birbirini çok seviyorsunuz. Ve aranızdan da bir bağ var, bir enerji var. Ve birbirinizi mutlu edeceksiniz. Aranızda gerçekten bu bağ kimse kopmaz, kimse araya girmez. Ve iki dedikodu arkanızdan olmuş ama bu dedikodulara önem vermiyorsun. İki haber size gelecek. Bu haberler belki uzaktan geliyor. Bir erkekten size bir yüzük e, teklifi gelecek. Bu erkek A harfi baş harfinden var. Yani baş harfte A harfi. Bu erkek size hem adım atacak hem nişan teklifi gelecek size yani. Buradan dualarını ediyorsun şelaleli bir yerde. Böyle şelale hazır şey var ya. Sanki öyle bir yerden duruyorsunuz. Bir kişiyi bekliyorsun. Buradan yuvanı kurmuşsun ama eksiklik var arkadaşlar. Çünkü hala tamamlanmamış ve çok da ikiyüzlü kişiler var, fazla be güvenme. Ve güvendiğin daha gerçek kar yağmış. Artık kimseye güvenemiyorsun. Bir bayandır. Hiç güveni gelmiyor arkadaşlar, normaldir. Gene söyleyeyim, gene yurt dışı hayalin gerçekleşecek. Ama buradan on dokuz vade ile ya ay ya hafta ya gün gideceksiniz. Bir yolculuk yaparsınız. Buradan dikkatli olun ve gerçek biraz zorluk geçirebilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan çok karışık kafanız. Bir de tabağınıza da bakalım.
Tabağınızdan ne çıkacak? Allah'ın izniyle arkadaşlar. Numaram ikisi de TikTok'ta bulabilirsiniz. Ve Instagram'da bulabilirsiniz. YouTube'da bulabilirsiniz. Ve falcı anne sizinlendir. Ne derdiniz varsa bana söyleyin. Bak bütün sıkıntılar döküldü gitti. Bak buradan biri çok başınızdan pıt pıt ediyor. Dırdır ediyor. Ve buradan da küçük bir haber yoldadır. Geliyor. Görüyorsun. Ve maşallah size hediye gelecek. Arkadaşlar biri size bir buket çiçek getiriyor. Sizi düşünen, oturmuş, yakışıklı, uzun boylu, sakallı, saçları kumral, böyle oturmuş sizi izliyor ve sizi dinliyor ama konuşamıyor. Sanki küs gibidir ama sizi düşünüyor. Buradan biri sana çok sadıktır, ona güvenebilirsiniz. Ve güvenmiyorsun, güvensizlik yaşıyorsun ama buna güvenebilirsin. Sadık biri var arkanızda. Yüz yüze sevdiğin kişiyle bir buluşma, bir konuşma olacağını gösteriyor. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum gerçekten. Ben her zaman da yanınızdayım. Sıkıntını dökemiyorsun. Bir kütüphaneye gideceksiniz, sanki işiniz var. Bu işi göreceksiniz. Sıkıntı bitiyor. Güneş doğuyor. Aydınlıklar başlıyor. Rahatlama olur. Ve arkadaşlar. Ve buradan yeniden başlayacaksın. Yeniden güzel günlerin, güzel günler sizi bekliyor. Bir kusur işlemişse kusura bakmayın canım.